Excel'de bu şekilde bir tabloda son ödeme tarihleri geçen satırları kırmızıyla renklendirip ödenme durumunun ödendi olarak değiştiği satırları ise yeşille renklendirebileceğimiz bir sistemi nasıl hazırlayabiliriz? Gelin birlikte bakalım. Öncelikle ödenme durumu sütunu altında bulunan hücrelere onay kutusu ekliyoruz. Hücreleri seçtikten sonra ekle onay kutusu diyerek bu işlemi tamamlıyoruz. Daha sonra tablonun tamamını seçip giriş sekmesi koşullu biçimlendirme yeni kural diyoruz. Formül kullanmayı seçtikten sonra eşittir D altı yani son ödeme tarihi. Eğer küçük eşitse bugüne parantezi açıp kapatıyoruz. Biçimlendirme renk olarak kırmızıyı seçip tamam deyip tamam dediğimizde son ödeme tarihi geçen satırları kırmızıyla renklendirmiş oluyoruz. Daha sonra tekrar tablonun tamamını seçip koşullu biçimlendirme yeni kural diyoruz. Yine formül kullanmayı seçtikten sonra eşittir bu sefer E altı yani ödenme durumu. Eğer eşitse doğruya diyoruz. Biçimlendirmeden renk olarak yeşil rengi seçip tamam diyoruz. Tekrar tamam diyoruz. Şimdi ödenme durumunu işaretlediğimizde bu satırların yeşille boyandığını görmüş oluyoruz.